Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir ana yemeği tarifimle geldim. Bugün zeytinyağlı kabak yemeği yapacağız. Hemen malzemelerimi göstereyim istiyorum arkadaşlar. Burada bir tane kuru soğanım var, 3 orta boy kabağım var, bir tane havuç var. Burada bir yemek kaşığı domates salçam var. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, damak tadına göre tuz. Burada bir küçük çay bardağı sıvı yağım var. Burada 1,5 yemek kaşığı pilavlık pirincim var. Hemen kenara alıyorum malzemelerimi. Hemen yağı tencereme koyuyorum. Soğanımı doğrayacağım. Soğanlarımı da sıvı yağının içerisine koyuyorum. Soğanım ve sıvı yağım şimdi sotelenirken bizler de kabak ve havucumuzu doğrayalım. Sotelenen soğanı ve yağımın üzerine doğramış olduğum havuçlarımı koyuyorum. Bütün aşamalarını gösteriyorum arkadaşlar. Çok güzel, sağlıklı bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Çok hafif, çok lezzetli. Salça ve havuçlarım da birazcık sotelensin. Kabağını ilave ederken göstereyim. Kabaklarımı yarım ay şeklinde doğradım. Ben bugün az yapıyorum arkadaşlar. Siz de kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz.
Tuzunu ve baharatlarını da ilave ediyorum. Hemen pirincini de ilave edeceğim. Alttan üste bir güzel karıştırıyoruz. Muhteşem bir sağlıklı yemek. Hemen şimdi kaynatmış olduğum suyumu getiriyorum. Çok olmayacak, böyle üzerine çıkacak kadar bir su ilave edeceğiz. Şimdi yemeğimi pişmesi için bırakıyorum. Yemeğim pişmeye devam ediyor. Şöyle bir karıştıracağım. Koyduğum su yeterli geldi arkadaşlar. Biraz daha pişsin. Servis aşamasında göstereyim. Kabak yemeğim pişti arkadaşlar. Muhteşem oldu. Şöyle hemen kamerama yaklaştırıp göstermek istiyorum. Çok güzel bir tarif. Hemen 3 yemek kaşığı. Dilerseniz sarımsaklı, dilerseniz sarımsaksız arkadaşlar. Yoğurt kullanabilirsiniz. Sarımsaklı daha güzel oluyor. Hemen birazcık da dereotu koyalım üzerine. Evet, yemeğim hazır arkadaşlar. Bu güzel tarifimi, bu güzel yemeğimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.